Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Durum daha da iyiye doğru gidiyor. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi bugünkü tabloya hep beraber bakalım. Toplamda iki yüz on bin iki yüz doksan bir kişiye bugün test yapıldı ve baktığımızda yedi bin sekiz yüz otuz dokuz kişiye pozitiflik tanısı yani vaka tanısı konuldu. Ve bugünkü hasta sayısı sekiz yüzün altında yedi yüz on hasta var iken yüz doksan yedi kişiden maalesef üzen haber geldi ve on bir bin iki yüz iki kişi bugün itibariyle iyileşti. Temaslı tespit süresi sekiz saatte devam ederken ağır hasta sayısı bin sekiz yüz kırk üçlere kadar düştü ve aktif vaka sayısı ise yüz elli binlerde, yüz altmış binlerde devam ediyor. Bu da tabii ki güzel bir gelişme çünkü iyileşen kişi sayısı vaka sayısından fazla olduğunda aktif vaka sayısı tabii ki düşmeye devam ediyor. Şimdi dünkü tabloyu bakalım, bugünküyle bir karşılaştıralım. Dün iki yüz on altı bin altı yüz kişiye test yapılmış. Bugün ise iki yüz on bin kişiye test yapıldı. Ve baktığımızda dün sekiz bin altı yüz doksan yedi pozitiflik yani vaka sayısı çıkarken bugün ise bu sayı yedi binlere kadar düştü. Bu da tabii ki güzel bir gelişme ve sayının da düştüğünü gösteriyor. Dün sekiz yüz otuz beşmiş hasta sayısı, bugün yedi yüz on, yani hasta sayısında da ciddi bir düşüş yaşandı. Ve dün iki yüz otuz bir kişiden üzerine haber gelirken bugün yüz doksanlara kadar indi bu rakam ve bu da sevindirici bir gelişme. Dün on dört bin dört yüz yetmiş iki kişi iyileşirken bugün ise on bir binlerde kişi iyileşti. Temaslı tespit süresi sekiz saatte devam ediyor. Ağır, ağır hasta sayısı bin sekiz yüz yetmiş altılardan bin sekiz yüz kırklara otuzlara kadar şu anda gerilemiş durumda. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.